Arkadaşlarımın bir iddiası var. Evet. Tekrar söylüyorum. Biz üstüne koya koya geliyoruz. Görmek isteyen bunu görebilir. Bu net tarih böyle bir durumdur. Rakamsal boyutu itibariyle bir açıklama yapmak istemiyorum, sakıncası var. Genel kurulda daha detaylı konuşacağım. Ama şuna inanıyorum. Buradan konuşan arkadaşlar bizim ne yaptığımızı, ne ettiğimizi görüyorlar. Görüyorlar. Almış oldukları eğitim bu konuda son derece yeterli. Son derece yeterli. Lütfen almış olduğunuz eğitim çerçevesinde bakın. Özellikle herkesin gıptayla baktığı kulübümüze bu kabil tabloları yakıştırmayın. Elbette ki tenkit edilecek hususlarımız vardır. Ama bunları deforme ederek anlatmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Mayıs'tan sonra efendim bizim kimsenin fikri yokmuş. Ben neler anlatıyorum? Orta vadedeki projelerimiz hakkında neler söylüyorum? Duymadınız mı? Yahut da ben eksik bir şey mi anlattım? Bizim Mayıs'tan sonraki faaliyetlerimiz hakkında söylediğimiz şeylerde ne eksik kaldı? Efendim? Hayır abi, gelince buraya konuşursun. Yani ben duymuyorum seni söylediğini.
Yerinizden bunca yıllık divan üyesine yerinden konuşmayı ve kürsüye laf yetiştirmeyi kendinize yakıştırıyorsanız başka bir diyeceğim yok.
Bir dakika başkanım. Sayın başkanım lütfen müdahale edin. Hayır abi, müsaade edersen konuşmam.
Bana yakışmaz. Bana yakışmaz. Sayın Başkanım, devam edin.
Evet. Bazı futbol kulüplerinin genel kurullarını hatırlıyorum. Üzülüyorum. Üzülüyorum, yoruluyorum.
Florya'dan geriye para kalacak mı? <laughs> Şimdi şöyle bir proje yaptık. Dedik ki Florya'dan gelen hasılatın bu bir projedir. Bakın Florya dediğimiz zaman insanlar çok farklı, buradaki sunucular çok farklı bir boyutunu sizlerin önüne getirerek farklı bir amaca hizmet ediyorlar. Florya bir projedir. Bu projenin nedir esası? Bu proje 21 dönüm tapusu Galatasaray'a ait bir arsamız vardı. 45 dönümde o zaman Milli Emlak'tan kiralanan bir yerde 65 dönüm içinde sportif futbol faaliyetlerimizi sürdürüyorduk. 2017'den itibaren ne oldu? 2017'den itibaren bir gene o dönemde başkanlığını yaptığım yönetim kurulu arkadaşlarımla biz Florya'nın ekonomik değerine değer katacak şekilde bazı çalışmalar yaptık. Bu çalışmaların içinde eskiden farklı boyutta olan Florya arsamız imar durumunun değişmesi suretiyle farklı bir boyuta geldi. Peki bu projenin devamı neydi? Geldik 120 dönümün üzerine 40 dönümü de aldık. Bir proje. Projemizi yapıyoruz. Sizin desteğinizin burada çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bizim bu kabil faaliyet dışı projelerden yapacağımız gelirler konusunda genel kurulda mütabakata gelip bu projeleri yaratmamız, bu projeleri üretmemiz, bunları sonuçlandırmamızın gereği var. Bunu defalarca söyledim. Özellikle Kemerburgaz'da yapacağımız altyapı tesisleri ve futbol sahaları ki biraz daha bu projeyi geliştirmek üzere bazı arkadaşlarımla paylaşıyorum yani yandaki bazı arsaları da şeyin içine katmak, orada da bazı projeleri realize etmek şartıyla Galatasaray'ın borç yükünü, en azından derneğin sportif olan borç yükünü ödemeyi planlıyorum. Bunu size defalarca anlattım değerli Galatasaraylılar. Ama bugün şunu tercih ederim.
Bundan endişe duyan arkadaşlar gelsinler. Ne zaman isterlerse gelsinler. Ya başkan sen bunu buradan kürsüden böyle söylüyorsun ama nasıl yapacaksın bunu desinler. Tek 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 anlatayım. Ama bir şartla anlatacağım. Tabii o huzurda tartışmasını yapacağız. Mütabakata geldikten sonra bir daha kürsüden bu şekilde yanıltıcı konuşmalar yapmama şartıyla anlatacağım. Ya hangi ortamda konuşursam konuşayım, bu yaptığımız, yarattığımız projelerler 60 dönümde hemen stadın dibinde Vadi İstanbul'a inen yerde spor salonlarını yapmaya çalışıyor. Salon sporlarını şey yapmak için çalışıyor. Yüzmeyi buraya getirmeye çalışıyor. Çıkıyor birisi diyor ki Mayıs'tan sonra bizim hedefimiz ne? Bir fon kurma fikrini biz getirdik. Yetki isterken genel kuruldan dedik ki arkadaş bu projeler Galatasaray'ın geleceği için yapılmış projeler. Dolayısıyla bu projelerle ilgili bir fon kuracağız. O zaman bloke hesap itibariyle söylüyorduk. Ve buradan gelen paraların amatör sporlarda ve vadesi geçmiş borçlarımız için kullanılması yönünde sizlerden yetki aldım. Şu kadarını söyleyeyim. Şimdi size anlatırken tabii meslekleri itibariyle rakamlar üzerinde bazı deformasyonlar yapmak kolay. Onların yaptığı bu deformasyonları anında sizin anlamanız çok kolay değil. Efendim Florya'yı sattık, para geldi, borç 500 milyon euro. Para bitti, Florya'nın parası oraya gitti, fona para kaldı mı? Bakın arkadaşlar, çok net ifade ediyorum. Galatasaray Spor Kulübü Derneği ve Sportif AŞ'yi konsolide beraber düşündüğümüz zaman durum şudur. Biz eğer faiz kanamasını durdurursak, ki sizlere devamlı anlattığım Bankalar Birliği konsorsiyumundan çıkalım, bu faizi ödemeyelim dediğim olayı realize ettiğimiz gün Galatasaray'ın ürettiği fon, parasal miktar faaliyetlerini hiç kimseye muhtaç olmadan, hiç kimseye ihtiyacı olmadan, ne derneğin parasına, ne şunu veyahut da sportif parasına kimsenin ihtiyacı olmadan yürütebilecek kapasite. Bu kulübü biraz takip eden, bu kulüpte biraz yöneticilik yapmış insanlar bunu çok rahat görür.
Çok rahat görür. Defalarca size anlattım. Ben arkadaş Bankalar Birliği'nden çıkacağım. Bütün gayretimle bunu şey yapıyorum. Ki niyetimiz zaten belli. Nereden belli? Sermaye artışı yaptık. Sermaye artışından, yatırımcıdan yaklaşık 1 milyar 700 milyon lira para geldi. Biz bilmiyor muyduk bu 1 milyar 700 milyonun farklı boyutlarda kullanılmasını, işte şuraya istediğimiz yere harcayalım? Hayır. 1 milyar 550 milyon lirasını götürdük, borcumuzu kapattık. Bunu gören kişiler bana dönüp şunu sormasınlar. Ya arkadaş sen Florya'dan para kazanıyorsun, para kazanacaksın, bunu yapacaksın. Belli. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Eğer ben Bankalar Birliği'ne ödediğim faiz kanamasını durdurduğum gün, bugünkü arkadaşlarımla ürettiğimiz fon Galatasaray Spor Kulübü'nü yönetmek için son derece yeterli. 1,5 milyar lira faiz ödemekten çıktığım gün Galatasaray'ın büyük sorunu kalmaz. Yeter ki faaliyetlerini, sponsorluk faaliyetlerini, sportif başarıyı şey yapmasınlar, ihmal etmesinler. Çünkü bu gelirlerin temelinde biz bir spor kulübüyüz, o yatıyor. Tribünlerimiz doluyorsa başarılı olduğumuz için doluyor. Sponsorlar bize destek veriyorsa başarılı olduğumuz için veriyor. O kadar tuhafıma gidiyor ki şampiyonluk da önemli değil, sportif başarı da önemli değil. Biz ne için varız ya? Yani İbrahim Bey de belirtti. Ben de aynı hissiyatı aldım. Bugün itibariyle televizyona, izleyicilere açık bir kanalın karşısında şampiyon olmasak da olur, şampiyon oluyoruz ne var gibi insanı bu duyguya sevk edecek konuşmaları yapılıyor. Yani ben takdirlerinize bırakıyorum. Biz hiçbir zaman, ben dinledim arkadaşlarımı. Dinledim. Şu kanaate vardım değerli arkadaşlar. Demek ki bizim faaliyet, biz burada ne kadar anlatırsak anlatalım, ne kadar söylersek söyleyelim, Bazı arkadaşlar bu söylediklerimizden bir şey nasiplenmiyorlar. Yahut da onların başka bir iddiası, başka bir amacı olduğu noktasında endişeye düşüyorum. Her zaman şunu söyledim. Biz sizin bize emanet ettiğiniz değerleri Galatasaray'ın değerleri çerçevesinde korumaya, Galatasaray'ın değerleri, etik değerleri çerçevesinde önümüzdeki yıllara taşımaya çalışıyoruz. İftihar edeceğim husus bu değerlere sahip olarak önümüzdeki dönemde ki gelecek arkadaşlarımıza bunu aldığımızın bir tık yukarısında devredebilme şansını Allah bize versin. Hayatımda gurur duyacağım en önemli olay budur. Bunu buradaki konuşma tarzıyla, rakamlar üzerinde farklı şekilde ifade kullanmak suretiyle çalışmalarımızı tahrif edip bizi demotive etmeye kimsenin hakkı olduğunu düşünmüyorum. Elbette ki eleştiriye açığız. Elbette ki eleştirileri not ediyoruz ama diğer anlattığım konularla ilgili böyle yapılmamasını diliyorum. Son söyleyeceğim şey, bakın yönetim kurulu olarak son derece sakin bir şekilde, Galatasaray'a yakışır bir şekilde tenkitlerin boyutları itibariyle ne olursa olsun dinliyoruz ve sizleri tatmin edecek cevapları da vermeye çalışıyoruz. Hem yönetim kurulu arkadaşlarım hem de başkan olarak ben. Lütfen bu durumu Galatasaray'ın alışık olduğu toplantı etiğini deforme edecek hiçbir harekette bulunmayalım. Özellikle yerinden müdahalelerle şey yapmayalım. Zaman zaman bu tip şeylere muhatap oluyoruz ama bunun yayınlandığını düşünürseniz bu Galatasaray'a yakışmıyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.